Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bilgilendirici bir o kadar da güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugünün konusu internetten para kazanma. Şu günlerde arkadaşlar biliyorsunuz borsa arttı, Bitcoin'in fiyatı arttı. Yani şu an Bitcoin'e yatırım yapmayan çoğu insan belki de kafasını yerden yere vuruyor. Çünkü yeni bilgilere göre arkadaşlar Bitcoin saatte rekorlar kırmaya devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili benim bir blog yazım var arkadaşlar. Şu an şurada size gösterebilirim. Bitcoin nedir ve daha fazlasıyla ilgili buradan buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim internetten nasıl para kazanılır ile ilgili blogumu arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar internetten nasıl para kazanılır, hangi platformlar üzerinden para kazanılır, Türkiye'de internetten para kazanmak zor mu, hangi içeriklerden daha çok para kazanılabilir, internetten para kazanmanın yararları nelerdir? Şimdi size hangi platformlar üzerinden para kazanabileceğinizi açıklamak istiyorum. Yazdığım ilk cümleyi sizlerle beraber okuyacağım. İlk önce internet arkadaşlar çok geniş bir başlıktır. Yani bir okyanus gibidir. Bizler ise şimdilik bu okyanusun taşları gibiyiz. Yani internet çok kapsamlı bir ifade. İnternetten birçok yolla para kazanılabilir. Evet, internetten birçok yolla para kazanılabilir. Bu blogumda yazamadığım daha doğrusu şeyleri sizlere de şimdi anlatacağım. Şimdi ilk önce sosyal medya devi olan arkadaşlar YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Peki YouTube'dan biz nasıl para kazanabiliriz arkadaşlar? YouTube'a ilk önce emek vermemiz gerek. İlk önce videolar yüklememiz gerek arkadaşlar. Ama bu videolar, bu blogumu okursanız arkadaşlar açıklamalar kısmında bırakacağım. Video montajını falan nasıl yapılır onları da yazdım arkadaşlar. Bu içerikler arkadaşlar eften püften olmaması gerek. Yani ne demek istiyorum eften püften ne demek şimdi? Yani izleyen içerikler olması gerek arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bizim Türkiye'de trendlere baktığınız zaman, oyun trendlerine baktığınız zaman en çok izlenen kanal Lazali. Laz Oyun'da. Çünkü çok uzun zamandır arkadaşlar Laz YouTube içinde ve artık kendini tanıtmış durumda arkadaşlar. Birkaç sene önceye kadar YouTube'u bırakmıştı. Tekrar geri dönmüştü. Şimdi senin kanalının içeriği ne diyeceksin bana? Arkadaşlar benim kanalımın içeriği biraz bilgi verici, biraz tanıtım. Aslında hem tanıtıyorum, hem bilgi veriyorum, hem de sizin işinize yarayacak ürünler gösteriyorum. Bir nevi bilgilendirici blog benim kanalımın konusu arkadaşlar. Yani hangi mecralardan kazanabiliriz? YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, ondan sonra bu mecralardan arkadaşlar kazanabiliriz. Ama en çok dediğim gibi YouTube'dan para kazanabiliriz. Bir günde para kazanacağınızı hayal ediyorsanız arkadaşlar veya bir ayda para kazanacağınızı hayal ediyorsanız çok yanlış yoldasınız arkadaşlar. Bu kafayla bu mecraya kesinlikle girmemeniz gerek. Yani bu mecra sabır taşı isteyen bir mecra. Bu mecra emek isteyen bir mecra arkadaşlar. Yani ben kanalımı açalı 4 sene oldu ve ben bir süre sonra kanalımı bıraktım. Halbuki güzel abonedeydik. Şu an devam ettirseydim belki de %100 bir kay geçmiş olacaktım. Ama şu an tekrardan başladım ve emin adımlarla ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, eğer daha yaşınız küçükse arkadaşlar şimdiden başlayabilir. Üniversitede kendi harçlığınızı, kendi emeğinizle, kendi paranızı %100 çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar YouTube yani internetten para kazanma bir pasif gelir değil arkadaşlar. Pasif gelir nedir? Yani part time. Yani mesela bir mühendissin, aydan aya para kazanıyorsun. Bu pasif gelirdir. Aktif gelir nedir arkadaşlar? Aktif gelir 7/24 açık bir dükkan gibidir arkadaşlar. Burada da yazdım zaten. YouTube 7/24 açık bir dükkan gibidir. Yani Almanya'da izleyen birisi gece saat seni 3'te de izleyebilir veya Türk hiç fark etmez. Öğlen 12'de de bu videoyu açıp izleyebilir. Yani kısıtlama yok. O izlediği zaman hem sen kazanıyorsun hem o bilgi sahibi olmuş oluyor arkadaşlar. Sonra TikTok'a geçelim. Arkadaşlar şu anda TikTok'ta bir sosyal medya devi olmak için emin adımlarla ilerleyen bir mecra. Oradan da kendinizi yine aynı şekilde büyütüp oradan da canlı yayınlar açarak aynı zamanda videolar yükleyerek oradan da fenomen, oradan da para kazanabilirsiniz. Fenomen olabilirsiniz arkadaşlar. Twitter, TikTok'tan para kazanmak da mümkün ama daha zordur. Sonra bir blog yazarak da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu bloglar arkadaşlar Nasıl söyleyeyim, blog yazmayı bilmiyorsanız arkadaşlar veya akıcı bir Türkçeniz yoksa, nasıl söyleyeyim size, akıcı bir Türkçeden kastım nasıl söyleyeyim, kelime dağarcığınız çok geniş değilse veya yazmayı sevmiyorsanız, şöyle söyleyeyim size, edebiyat ve Türkçe derslerini sevmiyorsanız blog yazmaktan da hoşlanmayacaksınızdır. Ben bu bloglara maksimum 45 dakikamı, 1 saatimi ayırıyorum arkadaşlar ve sakin bir kafayla yazıyorum. Sakin bir kafayla arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Her zaman bu internetten para kazanma olayıyla ilgili sürekli şeyler gündeme geliyor. Maalesef ki mesela bizim şurada yazdım arkadaşlar. Evet. Bir Türk'ün kazandığıyla bir Türk YouTuber var. Ama bu Türk YouTuber'ın kazandığı kazanmış olsun. Bir dakika. Evet. Bir Türk YouTuber var. Ama bir Türk'ün kazandığı bir Alman'ın kazandığıyla hiçbir zaman aynı olmayacak. Çünkü bir Alman bir videodan 5 euro kazanıyorsa bir Türk bir videodan arkadaşlar 5 lira kazanır. Yani ben bunu tamamen salladım. Yani tamamen salladım. Şu an arkadaşlar günümüzde 5 euro ne kadar ediyor? Hemen 5 euro arkadaşlar 45 lira ediyor. 45,14 kuruş. Yani adam o videodan 45 lira 14 kuruş kazanıyorsa biz o videodan 5 lira kazanıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Burada 5, bu da 5 ama euro. Yani çok fark var. Yani o 5 euro kazanıyor. Aa, biz onunla aynı kazanıyoruz. Yani ben de 5 lira kazanıyorum. O da 5 lira. Yani 5 lira kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir mantıkta oluşuyor. Dolar yükseldiği zaman yani YouTube'dan kazandığımız gelir de yükselecek. Hani mesela YouTube'a girerken para birimini dolar seçiyorsun ya. O seçtiğin dolar senin şeyine yansımıyor arkadaşlar. Dolar yükselirse sen daha az kazanmaya başlıyorsun. Böyle çok değişik, çok garip bir mantık ama böyle. Yani onun için dediğim gibi burada da arkadaşlar yabancı dil bilmeniz önemli. Eğer bir yabancı dile hakimseniz onun üzerine kanal açın. Veya altyazı ekleyin arkadaşlar videolarınıza. Videolarınıza altyazı ekleyin ama İngilizce ekleyin altyazıları da. Sonra başka bir para kazanma yöntemi e-ticaret siteleri arkadaşlar. Şimdi günümüzde biliyorsunuz artık bu televizyon reklamlarına da çıkıyor. Örneğin Trendyol olsun. Burada birçok şirketin, birçok işletmenin orada ürünlerini sattığını görebiliyoruz arkadaşlar. Veya Amazon. Amazon da bir ticaret, e-ticaret devidir arkadaşlar. En çok satılan, en çok satın alınan sitelerden birisidir. En çok aktif sitedir daha doğrusu, size öyle söyleyeyim Amazon. Arkadaşlar bunlardan para kazanabilirsiniz. Eğer bir şirketiniz varsa buralardan ürün satmak istiyorsanız buralardan başlayabilirsiniz. Ama evde bir ürün satıyorsanız bunlara başlayamazsınız. Çünkü sizden bir şirket istiyor. Bununla ilgili numaralar falan filan istiyor. Yani bu olmazsa, yani şirketiniz olmazsa bildiğim kadarıyla Trendyol'da satamıyorsunuz. Ama Amazon hakkında bu kadar bilgiye sahip değilim. Onda da aynı mantık sanıyorsam arkadaşlar. Evet, e-ticaretten de bunu yapabilirsiniz. E-ticaretin bir sıkıntısı da şu olabilir arkadaşlar. E-ticarette batma imkanınız olabilir. Yani nasıl olabilir? Mesela siz bunu 100 dolarla başladıysanız arkadaşlar, yani biraz da ticari zekaya ihtiyaç var. Biraz da zekaya ihtiyaç var. Yani ticari zekanız yoksa bunu yapmanız pek mümkün değil. Yani bazen ürün tedariği elde edemeyebilirsiniz. Mesela ürünleriniz kaliteli, sizce kaliteli ama satılmayabilir. Bununla ilgili bu da kötü bir şey. Şimdi ikinci maddemize gelelim arkadaşlar. Türkiye'de internetten para kazanmak zor mu? 2 saattir bunu anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'de internetten para kazanmak dediğim gibi diğer ülkelere nazaran biraz daha meşakkatli arkadaşlar. Yani zor. Ama eğer uğraşırsanız, hedeflerinizden vazgeçmezseniz siz de Enes Batur ve diğer YouTuber'lar gibi bir süre sonra para kazanmaya başlayacaksınız. Önemli olan burada vazgeçmemek. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin ve uğraşın. Arkadaşlar Enes Batur da diğer YouTuber'lar da YouTube'a başladığı gibi kesinlikle para kazanmadılar arkadaşlar. Dediğim Enes Batur mesela oyun videoları çekerek, eleştiri videoları çekerek, tepki videoları çekerek böyle büyümeye başladı ve şu an geldiği yeri hepimiz iyi biliyoruz zaten. Nereden geldiğini ve nasıl geldiğini de biliyoruz zaten. Bunda hemfikiriz. Yani arkadaşlar siz bir şeye hiç kesintisiz, hiç umudunuzu kaybetmeden emek verirseniz, bir yıl emek verirseniz arkadaşlar YouTube'a, sonrasında meyvesini toplamaya başlayacaksınız ki emin olun arkadaşlar. YouTube'da en çok zor olan şey izlenme saati arkadaşlar. İzlenme saati 4000 saat diyor arkadaşlar. 4000 saat. 400 müydü 4000 miydi hatırlamayacağım ama gerçekten yapması çok zor. Aboneyi bir şekilde arttırırsın ama izlenme saati çok zor arkadaşlar. Hiçbir YouTube videosu kesinlikle tam izlenmez. Yani nerede olursa olsun hiçbir YouTube videosu tam tamına izlenmez arkadaşlar. Ya yarıda bırakır, ertesi gün girer veya sıkılır çıkar gider. Yani böyledir. Sonra üçüncü başlığımız hangi içeriklerden daha çok para kazanılabilir? Bilgilendirici ve trendlere uygun içerikler izlenir ve izlendikçe de kazandırır. Günlük hayattan vloglar mesela izlenir. Yani mesela günlük hayattan vloglar izlenir. Bunun dışında eğlence videoları da izlenir, oyun videoları da. Dediğim gibi içeriğinizi seçin ve o yönde kararlı, istikrarlı bir şekilde yol alın. İnternetten para kazanmanın yararları nelerdir? İnternetten para kazanmanın yararı çok fazla. Örnek, ben ilk internetten kazandığım para 380 lira arkadaşlar. Bunu YouTube'dan kazanmadım. Yazdığım bloglardan da kazanmadım arkadaşlar. Farklı bir yerden kazandım. Ben bir aralar borsayla uğraştığım için de 380 lira kazandım arkadaşlar. Ve O duygu çok güzel arkadaşlar. Yani internetten para kazanıyorsun, tamam kendin bir şey başarıyorsun. O duygu çok güzel. Yararı şudur. Kendiniz bir şeyler başarı ve ayaklarınızın üstüne durmayı öğrenirsiniz. Bunu hiçbir okul öğretmez arkadaşlar. Ama internet öğretir. Kimseye mahcup olmazsın. En önemlisi mutlu olursun. Çalıştığın iş yanında, pasif gelir yanında harika bir gelir kaynağıdır arkadaşlar aktif gelir. Eğer siz bir mühendisseniz yanında bunu da koyarsanız harika olur. Çalışmıyorsanız da harika bir aktif gelir kaynağıdır. Çalışmıyorsanız da hem pasif hem de aktif gelir kaynağı olur sizin için bu mecralar. Sizler de hayallerinizin peşinden koşun. Olmaz değil, oluyor arkadaşlar. Gerçekten ben yaptıysam siz de yaparsınız. Sevgiler, iyi kazançlar arkadaşlar. Yani bu blogumda internetten nasıl para kazanılır diye anlattım. Size de şimdi sözel olarak bu videoyu çekerek anlattım arkadaşlar. Umarım bir nebze de olsun size faydalı olabilmişimdir. Umarım umutlarınızı hala daha yeşertebilmişimdir. Yani biraz olsun sulayabilmişimdir inşallah. Siz de vazgeçmeyin arkadaşlar. İstikrarlı bir şekilde videolarınızı çekmeye devam edin. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edin arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yarın canlı yayın var arkadaşlar. Kaçırmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.